Ne olmuş? Baylar bayanlar, ilk bıyıklı ne olmuşa hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Sizden gelenleri dobarladık. Onları izleyecek. İzleyecek yalnız. İzleyecek değil, ceyiz değil. Götünden şive uyduranı da. Bugün kravatım yok. Bu çok sevdiğim bir gömlek. Ben almadım. Bir mal bir arkadaşım var sağ olsun. Beni ziyarete gelmişti, o unutmuş. O gün bugündür çok severek giyerim. Lafı fazla uzatmadan sizlerden gelenler efendim. Let's go. Haydi düşüyorum. Çok erken girmişsin viraja. Yani viraja girmeyi bilmemenin girişi gibi bir şey bu video. <laughs> Kimin bilmiyorum. Çok geçmiş olsun. Şöyle ki bu viraja buradan değil buradan giriyor olman lazım. Ki çıkışın içeriye doğru olsun. Bu virajda açığa gitmekten korkma yüzünden oluyor. Aman hani ben içeriden içeriden böyle götüm götüm gideyim, buradan gideyim, hiç dışarı açılmayayım. Ama tam tersine içeriden gitmeniz sizi dışarı çıkartıyor. İçeriden kastım tam olarak burası. Şu anda virajın dışında olması lazım. Şu an korku var hani dışına açılmayayım virajın. Dışına açılmayayım. Açılmayayım dediğin yere bakıyor. Şimdi dedim ya içeriden girersen dışarı çıkarsın diye. Bak dışarı çıkıyorsun şu anda. Dışarı doğru gidiyorsun. Buraya kilitlendi. Dönemeyeceğini anladı. Birden ön freni sıktıktan sonra. Tüh! Geçmiş olsun. Upsi. Yahu bak bunu söylemek istiyorum. Araba arkalarının, arabaların götüne kadar girmeyin. Daha net nasıl tarif edebilirim bunu bilmiyorum. Arabaların götüne girmeyin. Ne ışıkta beklerken girin, ne böyle ara sokakta girin. Arabalarla bir işiniz olmasın. Mümkün mertebe. Yanında bekle, kıyısında bekle, uzağında bekle, götünde bekleme.
Allah'ım!
Upsi.
Vallahi günahlarından arınacağım. Gideceğim. Yukarıdan bir ses yükseldi. Ya Rabbi sana inanmayanın anasını avradını. Amin. Tamam, devam et.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bunlar oluyor evet. Motosikletin olduğu şeridi tır atlamış olabilir, kör nokta olabilir, o olabilir, bu olabilir. Bunları zaten her videoda konuşuyoruz ama burada söylemem gereken başka bir şey var. Bu kadar büyük, hakikaten çok ağır araçları durdurması çok zordur. İnanılmaz zordur. Mesela normal arabalarla büyük kamyonların, tırların tamamen başkadır fren sistemleri. Araştırabilirsiniz, hidrolik sıvılar, havalı frenler, onlar bunlar. Böyle bir durumdayken ya bu arkadaş biraz daha gelip seni bu taşlara da vurabilirdi. Taşlara vurabilir. Nerede vardı bu replik?
Ha şey, Ata Demirer'de. Muza binme anısı. Taşlara vuracağım seni. Nereden geldiyse aklıma. Cümleyi kurdun, oradan geldi aklına. Ben cidden gerizekalıyım galiba ya. Böyle bir durumda kalındığı zaman ya tırcı seni fark etmemiş bile olsa, o olsa bu olsa önemli değil. Seni burada sıkıştırması senin için çok büyük bir problem. Ha, senin yapabileceğin şey yavaşlayabilmek, fren yapabilmek. Önemli olan o burada. En başına bir geleyim videonun. Tam bu esnadayken görüyorsun ya, bu adam senin önüne geldi artık. Buradan daha kendi şeridine dönüş yok. Emin ol sen çok daha kolay durursun. Bir de yarışmıyorsun. O araya girmene gerek yok. Yap frenini.
Allah'ım. Allah'ım. Vallahi günahlarımdan.
Bak şu kadar var sana çarpmasına. Sana çarptığı anda, o yandaki taşlara vurduğun anda. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Allah korusun. Şerit savaşı yapmayın araçlarla. Hele ki tırlarla. Biraz hızlı. Sıkıntı. Bu dişisini etkilemeye çalışan insan erkeği. <laughs> Çok korkmuş. Çok korkmuş. O yapışından belli, çok korkmuş. Burada muhtemelen yanda teker yapan arkadaş süren hanımefendinin dikkatini birazcık dağıtmış. Çünkü birazcık geç tepki veriyor. Buradayken yolunda gidiyor değil mi? Önde bir tane motor, yanda bir tane teker yapan motor ki yapmayın trafikte. Başlatacağım. Dikkat etmeni istediğim şey şu. Motorun öne gömüldüğü ana bak. Yani sürücünün öndeki motosikleti fark edip, daha doğrusu bir kaza olacağını fark edip ön freni sıkmasının mesafesine bak. Çok geç. Normalde tepki vermesi gereken yer tam bu noktayken, tam burasıyken, hani bu buraya geldi, ya fren yapması lazım. Bak yine 90'la, az önce ona bakıyordum. Kıçına kadar girene kadar da 90'laydı. Ya sağa doğru kendini atması lazım ya frenlemesi lazım. Öndeki arkadaşın yaptığının haklı ya da haksız olması zerre umurumda değil. Ben herkesi kurtarmaya çalışıyorum. Bak şimdi motora. Motoru izle. Neredeyken hız düşmeye başladı, gördün mü? Bir daha izle, bu sefer kesmiyorum. Çok geçmiş olsun. Hanımefendileri etkilemek için böyle salak salak şeyler yapmayın arkadaşlar. Etkilenmezler çünkü. Niye etkilensin? Samimi söylüyorum bak, ben motosikletleri inanılmaz seven birisiyim. Teker çok seven bir insan değilim. Ben viraj seven bir insanım. Benden daha iyi viraj yapan bir kadından etkilenmem mesela. Veya ben kadınlardan hoşlandığım için öyle söylüyorum. Seksist olarak algılamayın bunu. Şöyle bir duygu olur.
Hani <sighs> öyle midir yani? Kriter olarak bir <laughs> birisinden etkileneceğiniz zaman böyle işaretlediğiniz tikler arasında var mı bunlar? Olmaması lazım. Çok saçma çünkü. Bunlar birer kriter değil. Ha, evet. İmrenilebilecek şeyler belki. Özellikle viraj konusu. Teker konusunda çok öyle düşünmüyorum. Viraj aslında asıl olay. Motosikletin asıl olayı virajdır. Motosikletin en zor yeri virajdır. En zor yeri teker olsaydı şu anda MotoGP'de viraj değil teker izliyorduk gibi düşün. Veya Superbike'da orada burada. Toprak Razgatlıoğlu'na da selam olsun. Şampiyona. Tavus kuşunun kuyruğunu açıp dişisini etkilemeye çalışması gibi böyle hareketlere girmeyin. Gerek yok. Bu kadar kalıplı olmasam, işte kaskta kulakları olmasa falan, takacağım bir tane peruk kaskın altına. Böyle şeyler yapanları ifşalayacağım. Al sana rezil olun ondan sonra. <laughs> Yapmayın ha bunları. Bunlara gerek yok. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şş, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Devam.
Bayrampaşa'nın girişinde ses sisteminden dolayı ceza yedik. Aracı çekiciye bindirdiler. Az ileride de indirdiler. 1200 lira da paramızı aldılar.
Bu oluyor.
Yeni soygunculuğun adı da bu işte. Devlet her türlü alacağını alıyor. Devletin altında çalışanlar da alıyor. Şimdi Bayrampaşa'nın şu güzergahında çekiciden aracı indirecekler. Böyle.
Bu sizin isteğiniz miydi? Çünkü böyle bir şey yapılabiliyor. Her ne kadar yapılmasa da, yapılmaması gerekiyor olsa da. Bir motosiklet için bağlama kararı çıktığı zaman sürücünün talebi üzerine sürücü diyor ki ya tamam hani evime gideyim, bir daha otoparkla uğraşmayayım, onu yapmayayım, bunu yapmayayım, bırakın beni. O yüzden çekicinin üzerine bindiriyorlar, fotoğrafını çekiyorlar, az ileride indiriyorlar. Bu sizin isteğiniz üzerine, bu sizin isteğinizle yapıldığı zaman polisin insafı olarak ben görüyorum bunu. Diyor ki ulan diyor tamam hani ceza yedi zaten. Hani bunu da halleder. Daha ceza yemek istemiyorsa. Yazık, araçsız kalmasın. Hele bir de böyle akşam vakti ise gecenin bilmem kaçında araçsız da kalmasın. Taksiyle onunla bununla uğraşmasın. Bir de arabasını, motorunu git al gel. Yani zaten cezası yazıldı. Uyarısı yapıldı. Bu polisin insafıyla alakalı. Benim gözümde bu böyle. Ha bak bu da yanlış normalde. Bağlanması sebebi varsa neden bağlanıyor araç? Trafiğe çıkmaya uygun olmadığı için. Trafiğe çıkmaya uygun olmayan aracı tekrar trafiğe salıyorsun sen. Mantık olarak evet çok saçma. Ama bu insafla alakalı bir şey. Halden anlamakla alakalı bir şey. Bu sizin talebiniz değilse ve bunu polis yaptırıyorsa o birazcık problem olmuş.
Şimdi durduk. Arkadaş arka tarafta ödemeyi alıyor. Şimdi bizi yolun ortasında indirecekler.
Kaldırımda mı indirsinler yavrum? Yani <laughs> çok özür dilerim. Şey olarak söylemiyorum ama birazcık söylenmiş olması için söylenmiş bir cümle gibi. Yolun ortasında indiriyorlar bizi ya. Bu ne? Kaçıncı yüzyıl bu ya?
Sonra yolumuza devam edeceğiz.
Şey de çok tatlıymış ama. Aynadaki ikili de çok tatlıymış bak. Kardeşimin böyle yandan yandan bir bakışı. Kadir İnanır tarzı. Ya başınıza bir kaza gelmemiş. Çok şükür. Öyle bakmak lazım biraz ama. Baksana çok şey değil mi? <laughs>
İndirecekler. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Şu motorlu arkadaşı da aynı şekilde yaptılar.
Ha.
Ruhsat'a sepetini işlememiş. O da para verdi. Onu da şimdi burada indirecekler. O da yoluna devam edecek. Güzergah da burası. Böyle.
Ben bilmiyorum neresi.
Forum İstanbul'un tam karşısı.
Sağ ol.
Rus Cadde.
<laughs> Ya bu videolarla benim bu sürekli bu iletişimim nedir ya? Allah Allah. Ki bak bunlar sizden gelenler olmasına rağmen evet bunları arka arkaya ben koydum ama izlemeden bütün videoları sıra sıra koydum koydum. Hatta hiç bip bile bir şey koymadım. En son posta koyacağım. En son post çok yanlış bir cümle oldu. Çok özür dilerim. Öyle değil. Post hani en son post production. Yani prodüksiyon sonrası. Türkçe'de lastik gibi canım. En son editte bipleri vesaire koyacağım. İzlememek için öyle bir şey yaptım. Ben niye bu videolarla sürekli böyle bu kadar güzel anlaşıyorum? <laughs> İçime doğuyor herhalde.
Bayağı ilgi çekici bir durum yani.
Yeni soygunculuğun adı.
Bayrampaşa Online.
Geçmişler olsun. Devam. Güzel rev match. Ops. Güzel de fren. Bunu hep söylüyorum. Bu video galiba daha önce karşıma çıktı değil mi benim? Traffic Channel videolarında vardı diye hatırlıyorum. Güzel fren ama sürekli aynı şeyleri tekrarlamak olmaz. Arabaların sağından giderken hele ki böyle yanda yol olmayan, başka bir arabanın geçeceği vesaire bir şerit olmayan bir yerdeyken, bir de bak tam şu anda bu adamın baktığını varsayalım, dönen elemanın. Tam şu anda o orta direğe denk geliyor ya kapıların arasındaki. Burada bir anda seni görmediği zaman, çünkü küçüğüz arkadaşlar arabalara nazaran. Bir de hep diyorum ya o araba görmek istiyor insan diye. Bu bile isteye yapılan şeyler değil bunlar. Ama araba sürmeniz lazım bu söylediğimi anlayabilmeniz için.
Bir kere bakıp bir şey görmedikten sonra da ulan aman hani bu adamı fazla bekletmeyeyim, tın tın geçeyim diye geçiliyor. Burada bir daha bakmaz. Bakması lazım normalde, evet. Ama genelde bakılmıyor. Ona rağmen 40 kilometreden bu hıza düşmek güzel olmuş. Biraz bir ABS devreye girmiş. O kadar olacak. O kadar olacak. Gayet güzel fren. Geçmişler olsun. Devam ki. Bim bim. Ha, oraya gireceğim dedi. Mal.
Telefona bakıyorsun orada, telefona bakıyorsun. Görmüyor musun? Neyin kafasını yaşıyorsun? E gitti telefona bakıyor, yol verdi sanıyoruz. Artistik yapma. At ya. Telefona bakıyor, gaza basıyor.
Makine.
<laughs> Küfür çok içten geldi. Tebrik ederim. Bu arada evet, haklı. Haklı. Kim olsa yol verdi zanneder. Bir de bak buradaki böyle kafayla yol isteme falan da değil. Bayağı hareketler var. Hani geçeceğim vesaire. Duruyor. Durdu. Geçeyim. Duruyor. Geçiyor. Ne yapıyorsun? Hoş olmamış. Çok geçmiş olsun.
O babamın aldığı 125'lik motorda bu start stop motorunu biraz daha motoru böyle düşük devirlerde, düşük hızlarda kuvvetlendirsin diye öyle bir fonksiyon eklemişler.
<laughs>
Ah, wow. Ah.
Ya var ya bak. Burayı muhtemelen biplerim ama ya <laughs> düğümlendiğini hissettim, anladın mı? Gel. <laughs> Yine güzel kaçmış ama.
Lan nasıl geldi lan? Arkası yanıma geldi.
Şimdi buradaki bir sıkıntımız da şu. Şimdi motosiklet kullanmak biliyoruz ki çok kolay bir şey değil. Hele araba kullanmaya nazaran. Şimdi buna farklı etkenler eklediğimiz zaman kendi işimizi de zorlaştırıyoruz. Ben abi gözüm kapalı da motosikletle konuşurum. Nasıl bir hava olduğunun bir önemi yok. Nerede sürdüğümün bir önemi yok. Hangi motoru sürdüğümün bir önemi yok. Ben birazcık bu işte topluluk karşısında konuşma konusunda, kamera karşısında konuşma konusunda, insanlara bir şeyler anlatma konusunda birazcık kaşarlaşmış birisi olduğum için benim dikkatimi dağıtamaz konuşmam vesaire. Video çekmeye böyle yeni başlayan vesaire bir arkadaşınız varsa veya video çeken bir arkadaşınız varsa en başlarda nasıldı? Bir sorun, her zaman böyle ulan motor sürerken konuşmak zormuş dediğini duyarsınız. Bu kardeşimin öyle bir şeyi olduğunu düşünüyorum. Birazcık dalmış çünkü konuşmasına. Çünkü şu an tamamen ters bir şeritten seyrediyor. O şeridi ortalamış seyrediyor. Bak bunların ikisi zaten bir etken. Senin uyaranlarının açık olması için. Ulan tersteyiz. Karşıdan araba gelirse hemen kaçabileceğim bir yerde olmam lazım. Ki buradan da gitmemek, biraz daha sağdan gitmek lazım.
İşte karşıdan araba gelir mi? O yüzden mesela hep böyle o ortadaki çizgiye yakın gidilir böyle durumlarda. Tetikte olman için etrafta her şey var aslında. Bak, yağmur var. Araçların neredeyse hepsinin fren lambası yanıyor. Ve birden yanmaya başladı. Bak bir saniye evvel yanmaya başladı. İzle.
Bu start stop motorunu biraz daha motoru böyle düşük devirlerde, düşük hızlarda kuvvetlendirsin diye
Bak. Bu.
öyle
Yola dikkat etmen için, tetikte olman için olması gereken her şey var kardeşim. <laughs> Yağmur yağmış, yollar ıslak, ters şerittesin, ters şeridi yanlış ortalamışsın, arabaların ışıkları yanıyor. Bu arada bir boşluk oluşmuş. Bak 6 tane neden saydım. Ona rağmen konuşmaya devam ediyorsan ve görmüyorsan bunu birazcık konuşmaya dalmışsın olarak algılıyorum ben. Çok geçmiş olsun. Şurayı bir son bir duymak istiyorum.
bir fonksiyon eklemişler mi?
<laughs>
Evet.
Fonksiyon eklemişler. Devam. Tamam. Şimdi bu videonun başı ile ilgili bir tebrik etmem lazım arkadaşı. Ben her zaman diyorum ya hani hafif bir hareket edin, bir şey yapın görünebilmeniz için. Bak şimdi sadece motosiklete bakın, yola değil. O hareketlerini bir görün. Hani şöyle bir hafif bir kıvrılması var, bir şeyi var. Bunu yapmanızı istiyorum. Bak. Hani bir... Ama şimdi böyle bir hayvanlığın karşısında bu da kotarmaz. Çok ayrı. 3 şerit yol, en soldan hayvanlama sağa girmeye çalışıyorsun. Burada motosiklette nasıl kurtulabilirdi? Normalde daha hızlı gittiğimiz sol şeritten gidiyor olsaydı belki böyle bir şey başına gelmezdi. Ama baktığın zaman bu <clears throat> andaval da en solda. En sol ne demekse anasını satayım. Ne yapılabilirdi? Engel kaç yapılabilirdi? Ama bu da çok ciddi pratik isteyen bir durum. Kaçla gidiyor? Yine bak şu an az önce bir... Şu an bir 75'i var. Şu noktada engel kaç yapması lazım? Karşıda motosikletli var. Ara çok dar. Öyle bir lastiği var mı motosikletin? Kardeşimin öyle bir pratiği var mı? Kaçılır mı? Kaçılabilir ama çok zor. Ya şöyle söyleyeyim. Ben şu an bildiklerimle kaçabilir miyim? Kesin kaçardım diyemem. Düşün. Hayvanlık bu. Başka bir şey değil. Ne çok bipleyeceğim yer oldu. Siktir git. İleriden dön. İki şerit atlayıp dönmeye çalışmak nedir ya? Göt. Geçmiş olsun. Karanlık bir zaman. Okey. Kendi halinde seyrediyor.
Şöyle çok geçmiş olsun. Yolun daraldığını da çok fark edemedi kardeşim. Her zaman gittiği bir yol olmadığını düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız zaten insan her zaman gittiği bir yolda böyle bir çukur varsa bilir. Bu kadar böyle dengeni bozacak, seni kaza yaptıracak bir çukur varsa bilir. Hele ki motosiklet sürücüsüyse ona göre hareket eder. Bir, buradan anlıyorum. İki, buranın ne kadar daraldığını da hızına göre bir anda daraldı. Onu da bilmediği için. Bak yine ne dedim sana? Bak burası teknik olarak bir viraj. İlk videoyu hatırla. Normalde bu viraja girmen gereken nokta burası değil. Şu an motorun lastiğinin olduğu yer değil. Dışarısı, şu çizgi. Buradan girdiğin zaman virajın içine doğru çıkıyorsun. Buradan girdiğin zaman da virajın dışına doğru çıkıyorsun. Bak nereye çıkıyor gördün mü? Ha tabii ki de bu viraj bu arkadaşım için keskin, bu hızına, şu anki yeteneğine bağlı olarak keskin bir viraj. O çukur olmasaydı da belki kaza yapmazdı. Öyle de bir durum var ama. Belki kurtarırdı, bir şey fren yapardı, bir şey yapardı yani. İkisi çok kötü birleşmiş, çok kötü bir şey olmuş. Bilmediğimiz yollarda, hele ki bu kadar karanlık yollarda bu kadar gaz açmayalım. Geçmişler olsun. Belediyenin de yol işletmelerine selam olsun. Şimdi bir su içeyim dedim de video 33 dakika olmuş. Abi bunu yarıda keselim. Bu video yoksa 45 dakika 50 dakika falan olacak bu video. Herhalde öyle tahmin ediyorum. Aynen bu olayda keselim. Ben de izlemeyeceğim. Bir sonraki bölüme sürpriz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoları gönderdiğiniz için teşekkür ederim. kirmizikulakbusiness@gmail.com e-mail adresinden videolarınızı bana gönderebilirsiniz. Videonun böyle sağına soluna bir yerine isminizi de yazabilirseniz o uygulamalarla onunla bununla çok daha güzel olur. Ben karıştırabilirim. Ayıp olur diye yapmadım öyle bir şey. Bir de videoyu da izlemek zorunda olacağım ya onun için. Gerçi yine izlemeden belki yazılabilir. Siz yazın işte be. Onu da yapın benim için be. Aa. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşmek derken madem bu kadar virajdan bahsettik. Şuradaki şu viraj videosunu da bir izleyin bakayım. Viraja nereden giriliyor, nereden çıkılıyor? Bir bakın bakalım ona.